Arkadaşlar Huggy Wuggy Squid Game bebeğinin kafasını kopardı. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün de arkadaşlar Squid Game bebeği ile ilgili çok korkunç videolar izleyeceğiz. Korkunç kısa videolar izleyeceğiz ve arkadaşlar bir önceki videomda Huggy Wuggy ile ilgili izlemiştik ve o videoyu zaten mükemmel bir şekilde beğendim. Ben de bunun ikincisi olarak Squid Game bebeğini getirdim arkadaşlar. Squid Game bebeğin videolarını izleyeceğiz ve bu videoda çok güzel bir performans bekliyorum sizlerden. Yani bu video artı 2000 like bekliyorum. 2000 like gelirse bu videoların devamı da gelecek tabii ki arkadaşlar. Kanalıma abone olup video like atmayı da kesinlikle unutmuyoruz tabii ki. O zaman daha fazla uzatmayalım. Direkt hadi Squid Game ile ilgili korkunç o kısa videolara geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda videoya başlamış bulunmaktayız. Bakın bir tane kocaman bir Squid Game bebeği var ve arkasında motorlu bir adam var arkadaşlar. Squid Game bebeğini biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar Squid Game dizisinde biliyorsunuz, Squid Game dizisi ta kaç ay önce çıkmıştı. 5 mi ay oldu, 6 ay mı ne oldu? Bu Squid Game'de bayağı büyük bir Squid Game bebeğiydi. Biliyorsunuz ki bunun olayı neydi arkadaşlar? Hareket ederseniz direkt gözlerindeki ışınla sizi direkt öldürüyordu arkadaşlar. Bunu zaten unutmamışsınızdır. Yani çok korkunç bir bebekti. Bence siz de bu bebeği seviyorsunuz. Ben de bu yüzden Squid Game bebeği ile ilgili kısa videolar getirdim size. Bakalım beğenecek misiniz? Bakalım, ben de ilk defa izliyorum sizinle beraber. Nasıl bir videolar beraber izleyerek göreceğiz zaten arkadaşlar. Bakın böyle motorlu bir yerde böyle boş bir araziye geldi bir tane çocuk. Ve evet, burası bomboş arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz şuradan Squid Game bebeği falan çıkabilecek gibi, her an çıkabilecek gibi gözüküyor zaten. Gerçekten bilmiyorum. Gerçekten korkacağız mı acaba bu videoda? O da düşünülür yani. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım geldi buraya oturdu. Cebinden çıkardı, ne açacak acaba? Squid Game bebeğinin konumunu arıyor bence arkadaşlar. Squid Game nerede çekildiyse oranın konumunu arıyor ve o tarafa gidecek bence bu. Ve başına çok büyük bir bela açacak bence. Yani Squid Game'in oraya neden gidiyorsun ki sen? Şimdi senin hareket ettiğini görürse Squid Game bebeği zaten seni öldürecek. Evet arkadaşlar, küçücük bir motoru var, ona biniyor. Ve bence Squid Game'in olduğu yere gidiyor bu arkadaş. Evet, gidiyor şu anda. İlk önce bir konuma baktı, sonrasında bence o tarafa gidiyor. Bence oraya gidiyor arkadaşlar. Bilmiyoruz ama gidince beraber göreceğiz. Bakın yollar da bayağı kötüymüş. Böyle şeyler falan var. Böyle bayağı değişik şeyler var. Taşlar var ve çok değişik bir yer yani. Bomboş bir arazi. Hiçbir yerde bir şey yok. Yani şimdi buradan eve gitmek istese nasıl gidecek acaba? Tabii konumla gidecek ama burada acaba telefon çekiyor mu? O da düşünülür yani. Bakalım motorunu gene yaptı. Gene park etti motorunu. Bu sefer ne geldi aklına acaba? Şimdi Squid Game konumunu açıyor bence. Bir yerde bence burada bir yerde. Aa bakın Squid Game'i görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın sesini biliyor musunuz? Aa bak. Aa, hareket etmemen lazım.
And we will kill you.
Kelly öldüreceğim seni dedi. Aa, çocuğu öldürdü arkadaşlar Squid Game bebeği.
Arkadaşlar ben demiştim mum olayını biz biliyoruz zaten.
The water spout.
Bakın.
Down came the rain and washed the spider out.
Duyuyor musunuz sesleri? Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar birinci videomuz şimdi burada bitti. Gelin ikinci videomuza geçelim. Arkadaşlar birinci videomuzda ne oldu gördünüz değil mi? Adamı öldürdü Squid Game bebeği. Şu anda görüyor musunuz? Squid Game bebeği ve Huggy Wuggy. Arkadaşlar Huggy Wuggy ve Squid Game bebeği. Huggy Wuggy Squid Game oyununu oynuyor. Bakın görüyor musunuz? Ve Squid Game Huggy Wuggy'yi öldüremedi arkadaşlar. Çünkü Huggy Wuggy hareket etmiyor. Bakın görüyor musunuz? Squid Game bebeği ile Huggy Wuggy oyun oynuyor bildiğiniz. Huggy Wuggy'ye bakın arkadaşlar. Yuh. Nerede Huggy Wuggy? Bakın burada görüyor musunuz arkadaşlar Huggy Wuggy'yi? Orada işte bakın. Evet şu anda gene arkasını döndü ve Huggy Wuggy şu anda hareket edecek bence. Ama hareket... Koştu. Aa! Arkadaşlar Huggy Wuggy Squid Game bebeğinin kafasını kopardı. Arkadaşlar Squid Game bebeğin kafası koptu şu anda. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar bir tane o çocuk gene böyle kafasını kaldırmış gökyüzüne bakıyor. <gasps> Huggy Wuggy'nin kafası geldi. Arkadaşlar ay Squid Game bebeğinin kafasını görüyor musunuz? Huggy Wuggy'nin diyorum. Squid Game bebeğinin kafası kopuk bir şekilde havadan Squid Game bebeğinin kafası uçuyor. Bakın bakın görüyor musunuz? <gasps> Arkadaşlar Squid Game bebeğinin kafası koptu. Gerçekten kafası koptu. İnanamıyorum şu anda. Squid Game bebeğinin kafası koptu ve Squid Game bebeği öldü arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Gerçekten Squid Game bebeğin kafası koptu ve gerçekten Squid Game bebeği öldü artık bence. Çünkü bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Squid Game Huggy Wuggy Squid Game bebeğin kafasını kopardı ve Squid Game bebeğini öldürdü. Artık Squid Game bebeği yok bence. Çünkü bakın arkadaşlar çocuğun kafasına Squid Game bebeğinin kafası düştü. Arkadaşlar çocuğun kafasına Squid Game bebeğin kafası düştü ve şu anda dördüncü videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi Huggy Wuggy'yi görüyoruz ve Squid Game bebeğin ve Squid Game bebeğin askerlerini görüyorsunuz. Bakın şu anda başka bir çizgi animasyonumuza geçtik ve Squid Game bebeğin Huggy Wuggy'nin elinde bir tane anahtar ve bakın Huggy Wuggy ne oluyor? Arkadaşlar Squid Game bebeğinin ellerini görüyor musunuz? Bu Huggy Wuggy'nin elleri ve Huggy Wuggy'ye vuruyor. Gözüne vuruyor bayağı ve gözü morardı Huggy Wuggy'nin zaten arkadaşlar. Bakın saçlarını ne yaptı ve ağzını böyle yaptı. Çok komik bir şey oldu. Bakın Huggy Wuggy bayağı sinirlendi zaten arkadaşlar ama Squid Game buna vurdu. Squid Game ölmüştü biliyorsunuz ki bu korkunç bir animasyonu arkadaşlar. Squid Game ve Huggy Wuggy'nin animasyonu. Bakın. Askerlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Altına işemiş korkudan. Gerçekten altına işemiş korkudan. Ve bu elendi. Artık öldürdü. Squid Game bebeği korktu ve kaçıyor arkadaşlar. Çünkü Huggy Wuggy bayağı sinirlendi. Bayağı sinirlendi hem de. Çok sinirlendi bu. Çünkü yani Huggy Wuggy'nin gözüne falan vurdu.
Squid Game bebeği ve Squid Game bebeğin elinde Huggy Wuggy'nin elleri var zaten. Bakın görüyor musunuz? O eller uzuyor ve Huggy Wuggy Squid Game bebeği. Arkadaşlar bu sefer galiba Squid Game bebeğini Huggy Wuggy öldürecek tekrardan. Çünkü bir önceki animasyonumuzda zaten Huggy Wuggy öldürmüştü Squid Game bebeğini. Bu sefer de bakalım Squid Game bebeğini Huggy Wuggy mi öldürecek? Bakın asker ne yapmış? Eline silah almış ve yakıyor Huggy Wuggy'yi. Huggy Wuggy'yi yaktı. Arkadaşlar Huggy Wuggy yandı. Bakın görüyor musunuz? Simsiyah bir hale dönüştü yani. Simsiyah oldu. Ve şu anda tıraş ediyorlar. Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi tıraş ettiler. Gerçekten Huggy Wuggy'yi tıraş ettiler arkadaşlar. Huggy Wuggy kıyafetsiz, çıplak oldu ve her tarafı yanmış oldu arkadaşlar. Bakın şimdi Among Us. Among Us şu anda şarkı söylüyor. Bakın Huggy Wuggy de söylüyor ama arkadaşlar bayağı Huggy Wuggy bayağı tehlikeli çünkü Squid Game bebeğin kafasını kopardı ve öldürdü. Bir önceki dakikalarımızda zaten siz de izlediniz arkadaşlar. Çok korkunçtu gerçekten. Squid Game bebeğin kafasını kopardı ve öldürdü yani. Squid Game bebeği öldü arkadaşlar. Gerçekten öldü Squid Game bebeği. Kafası koptu gördünüz ve en sonunda adamın kafasına Squid Game bebeğin kafası düştü yani. Çok korkunçtu gerçekten. Şimdi bakın çok değişik bir şey. Bakın bu ne? Bunun ismi ne? Arkadaşlar eğer bunun ismini biliyorsanız yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Bakın çok değişik bir karakter. Among Us'la beraber şarkı söyleyen karakterin ismini biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar, ona kalp atacağım. Bakalım kim biliyormuş. Ben bunun ismini kesinlikle bilmiyorum çünkü çok değişik bir karakter. Para ver diyor Among Us karakterine. Bakın çok değişik oldu. Among Us karakteri ne yaptı? Bir şey yaptı. Arkadaşlar bir şey oluyor şu anda ama bu karakter gerçekten... Oha! Lan! Bu kim? Arkadaşlar çok korkunç bir karakter. Eridi ve kanları aktı. Bu karakter de öldü. Arkadaşlar bizim izlediğimiz bu animasyonlarda herkes ölüyor. Squid Game bebeği öldü. Kafası koptu. Çok değişikti. En, en korkuncu da Squid Game bebeğin ölmesi ve kafası kopmasıydı bence arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatacağım. Squid Game bebeğinin kafası koptu ve Squid Game bebeği öldü arkadaşlar. Artık Squid Game bebeği diye bir şey kalmadı bence. Çünkü Huggy Wuggy Squid Game bebeğinin kafasını kopardı. Squid Game bebeğin kafası koptu bildiğiniz. Bildiğiniz koptu yani. Bayağı korkunç bir animasyonda arkadaşlar. Bu videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı da kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Bayağı bir korkunçtu zaten. Kafası nasıl koptu, nasıl oldu bilmiyorum. Huggy Wuggy bayağı tekme attı kafasına ve kopardı. Huggy Wuggy bayağı bayağı şeytan bir karaktermiş arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.